Dışarı 30 derece sıcakken burasının 0 derece olması özelliği. Yani vatandaşlar getiriyor buraya koyuyor, peynirlerini buzdolabına, difrizlere koymalarına gerek kalmıyor. Burada hiçbir şekilde bozulmadan 11. ay olunca geliyorlar, peynirlerini alıyorlar. Kışında yaza kadar bunları yiyorlar. Burasını önceden dedem işletiyordu. Dedem rahmetli olunca dedik ki ne yapalım yani, millet talep ediyor, peynirimizi koyacağız, nasıl edeceğiz? Ben de dedim ki o zaman dedemin şeyini yaşatayım ben burada. Tekrar aldım anahtarı, açtım burayı. Milletin peynirlerini koydum. Peynir bidonu hemen hemen bir 4-5 ay burada kalıyor. Baharın getiriyorlar. Yani 10. ayda alan da var, 11. ayda alan da var. Kimse çekinmiyor. Peynirim kaybolur mu, olmaz mı? Başına bir iş gelir mi? Getiriyorlar, koyuyorlar. Biz de burada gözümüz gibi bakıyoruz. Tabii ki para karşılığı var. Her bidon 10 kiloluk bidonu 200 TL'ye bekletiyorum burada. Burası önceden insanların yaşam alanı olarak kullanılıyormuş. Şimdi de bizim buzdolabımız olarak kullanıyoruz. Yani devamlı hem bakıyoruz buralara, dökülmesini, yıkılmasını engelliyoruz. Hem de bu şekilde kullanıyoruz. Buraya normalde Zara Peynir Oteli diyoruz. Ha, millet getiriyor buraya peynirlerini bir otel şeyinde. Biz mesela otele gidiyoruz. Otelde bir gün, iki gün misafir olup çıkıp gidiyoruz. Şimdi vatandaşlar da peynirini getiriyor. Burada 4 ay, 5 ay misafir oluyor. Ondan sonra sofralara gidiyor. Bizim burada peynirlerini sadece vatandaşlar yiyeceği peyniri koymuyor. Satacağı peyniri de getiriyor buraya koyuyor. Yani ondan sonra mesela şurada İsmail amca var. İsmail amca her sene bize 500-600 kilo peynir getiriyor. Ona ayrı bir oda belirliyoruz. Mesela Ütüklü Hakan abi var. Adam bir ton peynir getiriyor. Ona ayrı bir oda belirliyoruz. Ona başka bir peynir koymuyoruz. Yani o adamlar getiriyor buraya odalara. Mesela şu orta bölmeye karışık peynirleri koyuyoruz. Ama o şekilde ticaret yapan adamların peynirlerini de odalara koyuyoruz. Ondan sonra onları hiç karışıklığa falan gitmeden teslim ediyoruz. Gidiyor peynirler. Şimdi adam bir ton peyniri evinde muhafaza edemez. Yani peynir de süt ürünü olduğu için çabuk bozulan bir yiyecek madde. O yüzden burada soğuk olduğu için adam hem elektrik dondurucu alsa elektrik parası verecek. Yani buranın kirasının kat kat fazlası. Adam bir ton peynirini getiriyor buraya koyuyor. Gözü de arkada kalmıyor.